Sevgili arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, kanalımı izleyen siz değerli misafirlerim, bugün Manisa'nın başka bir güzel ve tarihi çeşmesi olan Çeşnigir Camii'ni size tanıtacağım. Şimdi belediye, Yunus Emre Şehzadeler Belediyesi parkından içerisinde yer alan eski bit pazarı olarak tabir ettirdiğimiz ikinci el eşya pazarının dükkanlarının olduğu bölgeden, park içinden Çeşnigir Camii'ne doğru gidiyoruz. Evet, şimdi caminin avlusuna inşallah birazdan gireceğiz. Sizlere tanıtmaya çalışacağım. Çeşnigir Camii'ni yapan kişi Çeşnigir Paşa mimardır. Çeşnigir Paşa, paşa olmadan önce bir köleydi. Yani e, yaptığım araştırmalarda bir köle olduğunu, ikinci Mahmut tarafından, Az, ikinci Murat tarafından düzeltiyorum, azat edildiğini, bu nedenle kendisini okutulup mimar yapıldığını, Fatih'in en önemli mimarlarından birisi olduğu kayıtlarda yer almaktadır. Şöyle camiyi bir karşıdan çekelim. Evet. Şöyle camimiz böyle Osmanlı'nın tipik mimari özelliklerini yansıtıyor. Yanında minaresi. Evet, cami Osmanlı mimar mimarisine uygun olarak yapılmış. Evet, tahmini üç yüz metre alan üzerine kurulmuş bir cami. Yanında kütüphanesi olduğu söyleniliyor. Ben hiç görmedim. Girme imkanım da yok. Zannedersem kütüphanesi de burası olsa gerek. Burası kapalı. Kapalı olduğu için giriş yapamıyoruz. Efendime söyleyeyim. Buralarda çekim yapamıyoruz. Şöyle kütüphanenin yanından yukarı minareye doğru bakalım. Şimdi yaptığımız araştırmalarda on dört on beşinci yüzyılda yaşayan bu mimarın Manisa'da Fatih Sultan Mehmet sadrazamlık yaparken o da ona lalalık yapmış. Lalalık yaptığı için Manisa'ya bir eser bırakmak istemiş ve tarihin ve böyle güzel bir cami. Cami şimdi özelliğini koruyor. Evet, camları kalın demirlerden yapılmış. Evet, çerçeveleri ise kapı, pencerelerin kapıları ise, pencereler ise yine demirden olduğu, yukarıda ışıkların alınması için de küçük küçük gözeneklerin olduğu, buralardan güneş ışınlarının aldığı görünmekte.
Evet, bu batı tarafı, doğu tarafından görülen kısmı. Şimdi şöyle bakalım. Buralarda geniş bir, evet, her ne kadar mermeri olmasa da taş işçilik üzerinde sütunlardan bir, iki, üç, dört, dört tane sütun üzerine burası durmakta. Burada iki tane kapısı var. Zannedersem buradaki kapı eski. Daha sonra burası anladığım kadarıyla caminin ana giriş kapısı. Yukarıda Arapça yazıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Diğerlerini okuyamıyoruz. Şimdi yakında ben onu da çekeceğim. Bir de karşıda e, bu camiyle ilgili Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün yazısı var. Bunları da sizlere okutacağım. Ve bu kuşe, e, bu camiyle ilgili resmi kaynaklardan daha sağlıklı bilgiler almış olacağız. Evet, şöyle bakıyorum. Tam Osmanlı mimarı özelliği. Şu kaya ve taş oymacılığı çok harika bir sistem. Bu kemeri oluşturmak için buraya bu geniş bir şey koymuşlar. Taş koymuşlar. Böyle koymuşlar. Böyle koymuşlar. Mermer aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Kubbeler çok güzel. Evet, yine şekilde kubbeler harika bir örgü, örgüyle tuğlaları ateşte pişirmişler. Horasanlarla beraber örmüşler. Şimdi buraya geliyorum. Şurada caminin giriş kapısında böyle bir şekil var. Bu nedir ne değildir bilmiyoruz. Burada da kitabesi var ama yani yarı boya yarı şey, bizim de çok Arapça bir şey bilgimiz yok. Ama şuradan okuyacağız bunları. Kültür Bakanlığı Çeşnigir Camii Kütüphanesi olarak bilinen eserin diğer adı Hacı Eyüp Kütüphanesi'ymiş. Çeşnigir Sinan Ağa Vakfı'nınmış. Polat Hacı yaptıran Polat Hacı Mehmet Ağa'nın oğlu Hacı Eyüp Ağa tarafından bin sekiz yüz otuz bir arası inşa edilmiştir. Karelik planlı üzeri kubbeyle örtülüdür. Duvarlar moloz taş ile örülen yapının tonoz, kemer ve kubbesi tuğladan örülmüştür. Kuzey cephesinde üç bölümlü revak bulunmaktadır. Bu Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün evet yazdığı yazı bu. Ne kadar tabii devletimizin resmi kayıtları daha önemli. Biz şey diyoruz. Büyük ihtimal burası Sıbyan Mektebi zannedersin olmuş ama şimdi camiye çevrilmiş. Ya da burası başka bir yerde, burası mı cami?
Daha sonra buraların kapıları pimapenlerle değiştirilmiş. Orijinalliğine kalıcı şekilde olmuş. Çok geniş bir cam şeyi var. Şöyle çekelim. Evet, aynı şekilde kemerlerle buralar tutturulmuş. Mermer zannedersem bu. Ya da mermerle benzeyen taş da olabilir. Kapı öyle yukarıya kadar şöyle çekelim. Evet. Çeşnigir Camii'nin burası da cami içerisine girilen yer. Kamerada bizi çekiyor. Biz de onu çekiyoruz. Evet. Böyle bir şey. Güzel bir şey. Böyle çekiliyor. Camimiz güzel. YouTube kanalımıza koyduğumuzda böyle şöyle burada Çeşnigir Camii diye levha var. Şöyle bak şeyleri Çeşnigir Camii. Ya Galib Ya G L H C yazmış. Tam olarak okuyamadık. Evet, telefon da geldi gelmez olur. Birazdan tekrar ben onu. Evet, böyle. Buralardan böyle aynı şekilde şu olmuş. Görüyoruz. Buralarda böyle şey diyeceğiz. Koyacağız. Şöyle çekelim. Evet, böyle bakıyoruz. sekiz dakika olmuş. Evet. Şurası doğu tarafı. Batı tarafı. Şöyle koyalım. Böyle çekelim. Bundan sonra da arayalım. Bizim evet, çok harika bir cami. Kültür Bakanlığı bu, bu tür şeyleri çekmesi lazım. Çekmediği için bu işler hep yarım kalıyor. Neyse arkadaşlar, hepinizin gelip görmesini isterim. Çok kaliteli, çok güzel bir cami. Hepiniz gelin, içeride namaz kılın. Oruç güzel bir değişiklik olur. Şöyle bakalım. Evet.